Fi hâzihil bakiyeti, bu geri kalan, yani bu ikinci, ikinci babın geri kalan kısmında özetle bazı misaller de vererek el umur el atiyete, gelecek şeyleri açıklayacağız. Niçin? Li utli'akum aleyha, ta ki sizi bu gelecek hususlardan haberdar edeyim. Umur hususlar, durumlar anlamında. Ta ki sizi onlardan haberdar edeyim. Ve litekunu ala basiretin, ve ta ki siz Allah'ın kelamını okuyunca, anlamaya çalışınca onda basiret sahibi, yani manevi basiretiniz açık olsun, neyi nasıl anlayacağınızı bilesiniz diye. Nedir onlar? Bir, hasfu bazı eczail kelam. Kelamın bazı parçalarının hasfedilmesi ki mesela demin nahu dersimizde bu çok belirgin bir şekilde geçti. Değil mi? Yani mesela ni'mer raculu zeydun dediğimizde mahsusu bil medhin mübtedası mahzuftur. Yani şunu demeye çalışıyoruz. Kelamın bir kısım cüzlerinin hasfedilmesi Arap kelamında çok yaygın ve aynı zamanda da çoğu kez edebi bir üsluptur. Çokça kelamın bazı cüzleri hasf edilebiliyor. Tabi bu bazı cüzleri bir öğe de olabilir. Mesela mübteda, haber, mef'ul, efendime söyleyeyim, bu şekilde olabilir. Bazen de bir cümle olabilir. Mesela kasem cevabı veya kasem cümlesi, ceza cümlesi bu şekilde olabilir. Veya birkaç cümle peş peşe. Mesela Yusuf Aleyhisselam'ın kıssası olsun, diğer birçok örnekte e, iyice baktığınız zaman anlıyorsunuz ki orada birkaç cümle peş peşe hazf edilmişti. İşte bu kelamın bazı cüzlerinin hazfını Kur'an-ı Azimüşşan demin ifade ettiğim gibi çok edebi bir şekil vererek, edebi e, özellik kazandırarak kullanmıştı. Ev edevati veya kelamın bazı edatları hazf oluyor. Mesela harfi cer.
Tabi duruma göre bazen lamdır, bazen mindir, bazen fi'dir. Hazfediliyor. Ki bu hazif ister edatların, ister kelamın cüzlerinin hazfi olsun. El mucibu lil khafai, cümle içerisinde hele hele bizim gibi Arap olmayanlar için bir kapalılığın, yani hemencecik mananın anlaşılmamasına sebebiyet vermektedir. Bu bir. Ve keza yine bunun gibi ibdaru şeyin bir şeyin, bir şey bir şeyden bedel etmek. Yani diyelim ki normalde bir fiilin örneğin muteaddi olması gereken harf fi'dir. Ama fi'yi değil lam getirmiştir. B getirmiştir. Ala getirmiştir. Yani bu niye? Bu da yani neye şey oluyor? Efendime söyleyeyim, zaman zaman efendime söyleyeyim bunun iyi bilinmesi lazım. Özellikle mesela bazı yerlerde iman normalde B ile müteaddi olması gerekirken bakıyorsunuz ki lamla müteaddi olmuş. E tabi bunun esprisini bilmek lazım. Yine bu hususlardan birisi ve takdimu ma hakkuhu te'khir ve te'khiru ma hakkuhu takdim. Hakkı yani ona uygun olanı takdimken tehir etmişsiniz veya tersi. Mesela en basit örneği İyyâke na'budu. İyyâke'nin normalde yeri na'budu'dan sonradır ama önce getirmişsiniz. Bu tabii çok basit bir örnektir. Bunun gibi mesela bazı yerlerde görüyorsunuz. Normalde anlam yönünden şart cevabı konumunda olan bir cümle önce gelmiş mesela. Evet, yine bilinmesi gereken bazı hususlar, hususlardan birisi de istimalül müteşabihati. Kur'an'da müteşabih ifadelerin kullanılması. Tabi müteşabih çok çeşitlidir. Bir lafzı müteşabihler var. Yani lafızdan kaynaklanan elif, lam, mim, ha, mim gibi e, huruf-u mukatta'a. Bunlar da müteşabihtir. Bir de mana yönünden müteşabih olanlar var. Mesela وَلِتُجْرِيَ عَلَى عَيْنِ يَدُ اللّٰهِ فَوْقَ أَيْدِيهِمْ اَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللّٰهِ.
Ki esma ve sıfat diyoruz bunlar. Esma ve sıfat yönünden müteşabih. Yani Allah Celle Celaluhu'ya yüz isnat ediliyor. Halbuki yüz terkibi ifade eder. Havadise benzemeyi ifade eder. Allah da bunlardan münezzeh ve mukaddestir. Ve ve ta'ridati vel kinayati. Kur'an'da zaman zaman bazı tarizler kullanılmıştır. Kinai manalar kullanılmıştır. Mesela efendime söyleyeyim çok yerde ne diyor? Onlar sırtlarını verdiler. Yani o sırtlarını vermeleri neden kinayedir? Sırtlarını vermeleri yani onu imanı, İslam'ı neyse artık bağlam neyse onu terk etmekten kinaye olarak kullanılmaktadır. Ve alel husus ve özellikle beyanul ma'nel matlubi bi suretin mahsusetin izâ kânet lâzimeten lidâlikel ma'na adeten. Özellikle matlub yani bir bağlam itibariyle kast edilen mana hissi bir suretle yani somut bir şekilde anlatmak istediğinizde ve o hissi surette o mana için lüzum, normalde lüzumlu bir şeyse o gibi yerlerde de kinaye üslubu çok kullanılmaktadır. Mesela yüz çevirme bunun gibi yani. Çünkü yüz çevirme hissi bir surettir. O matlub olan mana bir şey ihmal etmektir, terk etmektir. Bu kullanılıyor. Beş, ve istimalul istiaretil mekniyeti ve gayriha. İstiare-i mekniye ki biliyorsunuz istiareyi iki ana kısma ayır, ayırıyoruz. İstiare-i musarraha, o da kendi içinde istiare-i musarraha-i tahkikiye ve tebaiye vardır. Bir de istiare-i mekniye, istiare-i mekniye tehiliye. Bu. Kur'an-ı Azimüşşan yer yer ne yapıyor? Bu istiare-i mekniye tehiliyeyi kullanıyor. Mesela فَأَذَاقَهَا اللّٰهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ ayetinde her ikisi kullanılmış. Hem istiare-i musarraha hem istiare-i mekniye. Bir de ve istimalül mecaz-ı akli. Kur'an'da mecaz-ı aklinin de çokça kullanıldığını görüyoruz. Mesela tecri min tahtihel enhar. Değil mi?
O cennet bahçelerinin altında nehirler akar. Nehir normalde o hendeğin ismidir. Hendek de akmaz. Ya akan nedir? Sudur. Fiil mecazi olarak normal failine isnat edilmesi gerekirken fiil mekana nispet edilmiş. Buna mecazi akli diyoruz. Yani bir mecazda isnat ön plana çıkıyorsa ona mecazi akli diyoruz. Yok, isnat değil de bir lafzın başka bir lafız yerine gelmesi o ön plana çıkıyorsa ona da mecazi mursel diyoruz. Peki bize altı tane, yani bizi haberdar etmek istediği tefsir yolculuğumuzda bizi haberdar etmek istediği altı başlık koydu. Şimdi onlarla ilgili bazı detaylı bilgiler verecek. Envaul hasfi. Hasfın çeşitleri. Diyor hasfu ala enva. Hasf birkaç çeşittir. Bir hasf-ı mudafi. Mudafın hasfi. Mesela demin bi'se meselul kavmillezine kezzebu. Ellezine kezzebu. Bunun üzerine mudafın mukadder olduğu yönünde bir yorum yaptı. Veya mesela e, leysel birru en tuvellu vucuhakum kibelel meşriki vel mağrib velakinnel birra men amene. Ve burada aslında Kur'an-ı Azimüşşan belki beşer kelamında örneği belki hiç yok veya çok nadir. Kur'an-ı Azimüşşan öyle bir cümle kullanmış ki o cümlede hem öznede muda şey hasf düşünebiliriz hem de yüklemde hazf düşünebiliriz. Ki bunun Kur'an'da birkaç örneği var. Mesela burada velakinnel birra, ya el birra üzerinde neyi düşüneceğiz? Hasfi düşüneceğiz. Yani velakinne zel birri men amena veya yüklemin üzerinde mudafın hasf olduğunu düşüneceğiz. Yani velakinnel birra birru men amena. Evet.
Ve hazful mevsufi, mevsufun hazf edilmesi o tabi yerine göre artık mesela Kur'an'da geçmektedir. Ve hazfu mutallaki zarfi ev'l cari vel mecruri ve gayriha. Zarfın taalluk ettiği, car-ı mecrurun taalluk ettiği mutallakın hasfı, mesela ve lehum fîhâ naîmun muqîm. Bakın, lehum de fiyâ da birer car mecrurdur. Bunların mutallakı mahzuftur. Ve ve gayriha mudaf, mevsuf, mutallakın dışında bazı şeylerin hasfı. Mesela min hasfil mefaili, çokça mef'uller hasfedilir veya mübteda hasfedilir. Mesela kella lev ta'lemune, yani lev ta'lemune zâlike mef'ul hasfedilmiş. E, mübteda mesela fasabrun cemil, yani fasabri sabrun cemil. Ev'l haber. Bakınız bu da demin velakinnel birre örneğine benziyor. Yani ya mahzufu cümlenin başında mübteda dersiniz fasabri fasabri sabrun cemil veya sabrun cemilini mübteda yaparsınız, haberin mahzuf olduğunu düşünürsünüz. Fasabrun cemilun ecmelu. Evet. Ev'l haberi ev'l fi'lil amili veya amel eden fiil hasf ediliyor. Ev şibhuhu veya buna benzer. Misalu hasfil mudafi kema fi kavli teala velakinnel birra men amene billah. Yani velakinnel birra birru men amene. Yalnız dediğim gibi bunun tersi de düşünebiliriz. Yani mudafın el-birra üzerinde mahzuf olduğunu da düşünebiliriz. Yani velakinne zel birri men amene. Ha burada niye hazıf zorunludur? Çünkü arkadaşlar bir masdari anlam iyiliktir. Men de insanlar demektir. İman eden insanlar. Peki iyilik insan olur mu? Ve insan iyilik olur mu? Olmaz. Dolayısıyla mana bizi neye zorluyor? Bir mudafın takdirine zorluyor. Ve velakinnel birra birru men amene dediğinizde mana güzel oluyor. Ve misalu hazfil mevsufi kema fi kavli teala ve ateyna semuden nâkete mubsira. Biz Semud'a neyi? Nakati o Salih Aleyhisselam'ın devesini verdik. Mubsireten. O deve de göz açıcı, basiret verici, yol aydınlatıcı bir mucize olarak verdi. Dolayısıyla buna göre mubsireten mahzuf bir mevsuf olan ayetinin sıfatıdır. Evet. La enneha zâtu basarin gayru amya. Yoksa mubsiretin manası yani mubsire-i nâkatten hal yaparak yani o deve gözlüydü, kör değildi bu mana değil. Çünkü bu mananın fazla bir esprisi yok. Halbuki o mubsireten o nakatın bir mucize olarak rolüne işaret etmek istiyor. Onun için onu mazur bir mevsufun sıfatı olarak düşüneceğiz. Ve kavli Teala ve uşribu fi kulubihimul ecle. Onların kalplerine içirildi. El acile acil buzağı, buzağı içirilmez ki. Dolayısıyla hubbul icli yani kalplerine buzağının sevgisi içirildi. Bi'atfil mudafi. Ve kavli Teala ekatelte nefsen zekiyeten bi gayri nefsin. Sen temiz bir nefsi hiçbir nefs öldürmeden nasıl öldürürsün? Evet. Evet işte burada ekatelte nefsen zekiyeten bi gayri nefsin yani bi gayri katli nefsin. Orada yine mudaf mukadderdir. Ve kavli Teala yine bunun gibi ennehu men katele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ardı. Şimdi burada yine bir mudaf takdir edeceğiz. Yani bi gayri fesadin. Çünkü mudaf takdir etmezseniz fesadini gayr üzerine atf ederseniz yani mana bozulur. Çünkü şöyle olur mana, kim bir nefsi yeryüzündeki bozgunculuktan dolayı öldürürse, e halbuki insanlar yeryüzünde bozgunculuk yapınca yerine göre öldürülebilirler. Bundan dolayı mana yönünü düşünerek fesadin üzerinde mudaf takdir edebiliriz. Ama nefsin üzerine atfederek takdir etmeye de biliriz. Bi'atfil mudafi ma'al cari. Ve kavli Teala ve şunun gibi yine şeyh sayfayı değiştir. La ya'lemu men fis-semavati vel ardı gaybe illallah. De ki yer ve göktekilerin tamamı gaybi bilmezler illallah. Allah'tan başka. Ey men fil ardı. Bakınız biraz yukarı çık.
Tamam. La ya'lemu men fis semavati vel ardı. Yani ve men fil ardı. Orada men mukadderdir bi hasb matuf lezi huve fail ve huve men mevsuletu. La enne şey'en vahiden huve fis semavati vel ardı. Yoksa e, el ardı fis semavat üzerine atfederek yani yer ve gökte tek şey olan o gaybi bilmez, o anlam kast edilmiyor. Evet, la enne şey'en vahiden huve fis semavati vel ardı la ya'lemul gayb. Bu mana kast edilmiyor. Vellezî fis semavati fakat ev fil ardı fakat ya'lemul gaybe. Bu manada kast edilmiyor. Dolayısıyla la ya'lemul men fis semavati ve men fil ardı el gayb. Böyle. Ve kavli Teala ve şunun gibi de اِذَا لَأَذَقْنَاكَ ضِعْفَ الْحَيَاةِ وَضِعْفَ الْمَمَاتِ. Biz sana izen, yani eğer sen onlara azıcık meyletseydin sana hayatın zafiyetini de tattırırdık. Yani hayatın azabının zafiyetini ve ölümün azabının zafiyetini, azabın mukadder olduğunu söylüyor. Ey zaf azabil hayati ve zaf azabil memati. Hayat azabının kat kat veya bir mana veya ölüm azabının kat katını sana ne yapacaktık? Tattırırdık. Yatı mudafı vaada. Ve arkadaşlar bu ayet tabi çok Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'da e, Resulullah'a yönelik gelen bir tehdittir. Ağır bir tehdittir. Ve bu tehdit üslubu Kur'an'ın Allah kelamı olduğunun çok açık bir ispatıdır. Çünkü hiç kimse kendi eliyle yazdığı bir kitapta, bir metinde kendi şahsını tehdit etmez. Çünkü tehdit etmek kendisini bir bakıma düşürmek demektir. Halbuki eğer haşa Resulullah sahte peygamber olmuş olsa o zaman ne oluyor? O sahte olunca o tamamen liderliğin peşinde koşan biri olmuş olacak. E liderliğin peşinde koşan birisi liderliğini çizecek en ufak bir söz ve davranışa yer vermez.
Bu kuraldır. Ha gidin bugün diyelim ki Türkiye'de bir bakanı bile azıcık onun şeyini çizen bir durum yapın, nasıl yer ve göğü inletecekler mesela. Dolayısıyla eğer Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem haşa sahte peygamber olsaydı o zaman e, liderlik peşinde koşan birmiş olacak. Çünkü bunun başka yorumu yok. E, liderlik peşinde koşan birisi kendi eliyle yazdığı kitabında ki hiçbir sebep yok, mucip yok, kendisini liderliğini çizdirecek şekilde kendisini tehdit etmez. Dolayısıyla bu yönüyle bu ayet Risaletin, Kur'an'ın Allah kelamı oluşunun en açık delillerden birisi olduğunu düşünüyorum. Şey ayeti de öyle. وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا Hakka suresinde geçen ayette aynı şey. وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَاوِيلِ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ. Benim İsbat-ı nübüvveti min hilali ayatil vaidi vel kitab kitabımı okusanız bunu çok iyi anlamış olursunuz. Evet. Ve şeyh burada duralım ya.